Derneğimizin bir durum arkadaşlar. Derneğimizin uzun süredir emek verdiği iki tane köpeği var. O iki köpeğinin iki başarılı eğitmeni, biri Meyli kardeşimiz, biri Taner kardeşimiz. İkisi de Sakarya'da yapılan sınavda başarılı oldular. Molly ve Reyna köpeklerimiz şu an akredite oldular. İnşallah olmasın, hiçbir yerde olmasın. Öyle umut ediyoruz ama ihtiyaç durumunda ülkemizin her tarafında ya da AFAD Başkanlığımızın görevlendirdiği bütün görevlerde başarıyla Düzce'mizi, bizleri temsil edeceklerine inanıyoruz. Zaten başarılılardı. Daha önce birçok görevde ve tatbikatta gördük. Ama önemli olan sınavı geçmeleriydi. Geçtiler. Öncelikle eğitmen kardeşlerimi hepimizin adına önce Düzce Arama Kurtarma Derneği, sonra da Düzce adına tebrik ediyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Önce sizi alalım, sonra sizi konuşturacağız.
Çok zorlu bir yoldan geçtik. Gerçekten bu konuda özellikle ben Reyna ile 3 aylık bir eğitimle katıldım arkadaşlar. Bir mucizeyi gerçekleştirdik Düzce ekibi olarak. 3 aylık tam itaati olmadan bitirdik, geldik, patlattık. Molly de keza öyle. Güzel başarılar elde ettik. Zor bir yoldu. İmkanlarımız çok kısıtlıydı. Mehmet Caner'in bu konuda müdürümün hakkını ödeyemem, her zaman Metin'le beraber yanımızda oldu.
Yok.
Yok yok, desteğinizle oldunuz.
Hep beraber olduk. Hep beraber olduk.
Gerçekten çok zordu şartlarımız. Hala da çok zor. Önümüzde daha büyük bir sınav var. Yani daha hiçbir şey bitmedi. Esas sınav o. Büyük görev yeterliliği de geçeceğiz. Hedefimiz iki köpekle. Düzce'ye inşallah asker gibi köpeklerimizi geçireceğiz. Bu kadar. Teşekkür ederiz.
Evet Taner Hocam.
Meyla gereken her şeyi söyledi zaten.
Olsun, seni de dinleyelim.
Evet. Arkadaşlar gerçekten çok zor bir şeydi. Hani böyle dışarıdan bakıldığı zaman belki basit gözükebilir ama hani oraya gittiğiniz zaman orada AFAD yetkilileri, itfaiye yetkilileri ve bizim de Düzce'den böyle bir şeyin çıkması gerçekten bizim için çok gurur verici bir şeydi. Başardık. Meyla ablanın dediği gibi işte Ekim ayında zannedersem, Meyla abla yanlış söylemiyorsam görev yeterlilik var.
Doğru.
O sınav bundan daha zor olacak. O sadece enkaz arama, 2 gündüz bir gece olmak şartıyla. Doğru söylüyorumdur galiba.
Evet, doğru.
Onu da inşallah başarıyla geçeceğiz. Hepinize de çok teşekkür ederim.